Kredi notunuz yüksek ama üst üste çok fazla başvuru yaptığınız için kredi alamıyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? İki ayrı yol önereceğim. Birincisi Sky Limit. Çünkü 1300 üzerinde puanınız ve düzenli olarak yatan SGK'nız varsa çok fazla başvuru yaptıysanız bile Sky Limit'e başvuruda bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde özel bankalardan kredi almak istiyorsanız mutlaka bir veya iki dönem, yani bir veya 2 ay başvurusuz bir dönem yaşamanızı istiyoruz. Hiçbir şekilde başvuru yapmayacaksınız. Mobil bankacılıklardaki kredi sorgulama, hesaplama gibi alanlara bile girmemenizi öneriyoruz. Çünkü her banka olmasa da bazı bankalarda ne kadar kredi alabilirim tuşunun karşılığı başvurudur ve bu sistemde gözükmese de sizin daha sonraki tüm o bankayla alakalı tüm başvurularınızı etkileyecektir. Bu iki yoldan hangi konuda sorun yaşarsanız bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.